Mehmet Barlas, Erdoğan halkına verdiği bir sözü daha bugün yerine getiriyor. Türkiye'de otomobil üretiminin macerası bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına kadar dayanıyor. Bu girişim dünyadaki büyük ekonomik buhrana yenik düştü ve bin dokuz yüz otuz yılında sona erdi. Otomotiv sanayisinde kendimize çok fazla haksızlık etmeyelim. Türkiye'de yirmiden fazla otomobil üretim tesisi bulunuyor. Üretim ve yedek parça sanayinde birçok Avrupa ülkesinin önündeyiz. Ama kendi markamızı üretemedik. Hayal bin dokuz yüz elli sekizde başladı. Demokrat Parti iktidarıyla birlikte toplumun tüketim alışkanlığında büyük bir değişim yaşandı. İnsanlar hızla otomobil sahibi oluyordu. Yerli otomobil hayali o yıllarda başladı ama hep hayal olarak kaldı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında üretilen Nobel isimli üç tekerlekli araçları, bin dokuz yüz altmış bir yılında yürütemediğimiz devrim otomobilini, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında baskılara dayanamayarak durdurulan Zafer otomobilini saymazsak yerli otomobil hayalini gerçekleştiremedik. bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksenli yıllarda ithal markalara hep bağımlı kaldık. Kalite düşük ama talep de yüksekti. Vatandaş bedelini ödüyor ve aylarca sıra bekliyordu. İnsanları kuyruğa sokmak, aylarca bekletmek bir pazarlama hilesi miydi bilmiyorum. Yerli otomobil hayali neden gerçekleşmedi? Bazı çevreler yerli otomobili hep gereksiz buldu. Rekabet edeceğimize inanmadılar. Montaj yapalım, ithal edelim ama kendi markamız olmasın dediler. Böyle gelmiş, böyle gider, yerli otomobil bizim boyumuzu aşar diyenler oldu. Üreticiler de hep ceplerine atacakları kârı düşündü. Yeni bir marka oluşturma, büyük yatırımlar yapma fikri kimseye sıcak gelmedi. Erdoğan, baba yiğit yok mu? Cumhurbaşkanı Erdoğan yarım asır sonra bu ezberi bozdu. iki bin on bir yılında TÜSİAD'çılara seslenen Erdoğan, otomobildeki montaj endüstrisinden yerli otomobil sanayisine geçilmesini istemiş ve bu işe girecek bir baba yiğit yok mu diye sormuştu. iki bin on yedi yılına kadar birkaç küçük girişim dışında bu konuda ilerleme kaydedilmedi. Kimse taşın altına elini sokmak istemedi. Erdoğan bir kez daha baba yiğit yok mu dedi. altı ay sonra beş dev şirketten oluşan TOGG kuruldu. Hemen itiraz sesleri yükseldi. iki bin on dokuz yılında ortaya çıkan S U V modelin prototipi bile Türkiye bunu yapamaz diyenleri susturmaya yetmedi. Burada elbette bu beş firmanın aldığı büyük sorumluluğu ve fedakarlığı çok önemsiyorum. Hepsini ayrı ayrı tebrik etmek gerekir. Ama gelinen noktada yerli otomobil sanayinin önünü açan, bu konuda ısrarcı olan, bıkıp usanmadan her konuşmasında bu konuya vurgu yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerçek baba yiğit olduğunu söylemeden geçemeyeceğim.
altmış beş yıllık hayal gerçekleşti. TOGG'un heyecanla beklenen satış süreci bugün başlıyor. Hedef büyük. iki bin otuz yılına kadar bir milyon aracın teslim edilmesi planlanıyor. Fiyat konusu ve diğer detaylar bugün belli olacak ama TOGG'un muadili araçlarla rekabet edecek düzeyde olacağının altı çiziliyor. Modeline göre araçların dokuz yüz bin ile bir nokta beş milyon lira fiyat aralığında olması bekleniyor. Ödeme konusunda kamu bankalarından finansal destek sağlanacağı da belirtiliyor. Evet, bugün tarihi bir gün. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on bir yılında Türkiye'ye biz yerli otomobili yapacağız sözünü vermişti. Erdoğan bir kez daha halkına verdiği sözü yerine getiriyor. Türkiye seçmeni neden yaparsa yine Erdoğan yapar diyor, şimdi anladınız mı?